Merhabalar, Deutsch Cafe'ye hoş geldiniz. Bugün günlük hayatta da çok kullanılan beş tane Redewendung, yani deyim. Böyle başka bir şey söyleyip başka bir şey anlatan sözcüklerden bahsedeceğiz. beş tanesini öğreneceğiz bugün. Haydi başlayalım. Das ist mir Wurst. Normalde bu ne demek? Bu bana diyor işte Wurst, bu şey var ya, sosis gibi bir şey. Bu bana sosistir diyor. Yani ne demekmiş bakalım. Bu arada hemen şunu belirtmek istiyorum. Böyle mesela bir şey gördünüz. Ne anlama geldiğini merak ediyorsunuz. Onun hemen Türkçesine bakmayın. Açın was bedeutet deyin. Yanına bunu yazın. Das ist mir Wurst was bedeutet deyin. Altta çık- çıkacaktır böyle bir şey. yüzde doksan dokuz ihtimalle. Bir onu okuyun önce. Bir onu anlamaya çalışın. Zaten bu açıklamalarda çok böyle zor kelimeler bulunmaz. Güzel de kelimeler bulunur. Onların Türkçesine bakarsınız. Onların Türkçesine bakarak Almanca açıklamasından bunun ne olduğunu anlamaya çalışırsanız bence müthiş bir okuma alıştırması olur. Ee, tavsiye ediyorum. Bugün de öyle yapacağız. Nasıl yapacağız? Altta Almanca açıklaması olacak ve buradan çıkarmaya çalışacağız. Das ist mir Wurst. Was bedeutet der Ausdruck und wie benutzt man ihn? Onu nasıl kullanır, kullanılır diyor ve ne anlama gelir? Bu Ausdruck. Bakın, Ausdruck'un Türkçesine bakmaya bile gerek yok. Ausdruck bu işte. Bu deyiş. Dışa vurma gibi bir şey. Yani söz, deyiş. Yani bu Ausdruck diyor. Bu Ausdruck dediğine göre bu bir Ausdruck'muş işte. Devam edelim. Dieser Ausdruck wird benutzt. Bakın, pasif geldi. Ne kadar güzel. Pasif görmüş olduk. Kullanılır. Bu Ausdruck kullanılır diyor. Nasıl? Wenn dir etwas gleichgültig ist oder du keine Meinung zu etwas hast. Keine Meinung hast. Deutsche antworten häufig mit dieser Redewendung. Mesela häufig'i bilmiyorsanız bakın sözlükten häufig ne demek. Sık sık demek. Mit dieser Redewendung, wenn dich also jemand fragt, was möchtest du heute machen? Bu ne zaman kullanılırmış? Birisi size ne yapmak istiyorsun diye sorduğunda ve es ist dir egal, sana egaldir. Dann kannst du zur Antwort schlicht sagen, das ist mir Wurst. Ne diyor? Eğer diyor sana birisi sorarsa sen bugün ne yapmak istiyorsun? Sizin için de o egalse diyor, yani fark etmezse das ist mir Wurst dersin. Benim için Wurst yani fark etmez. Diyor ki du möchtest noch authentischer klingen. Otantik daha duyulmak istiyorsan mach aus dem Wort Wurst doch einfach Wurscht. Denn so spricht man die Wurst im Süden Deutschland aus. Deutschlands aus. Güney Almanya'da da Wurst değil de Wurscht diyorlarmış. Böyle de bir şey eklemiş buraya. Ama biz bir okuma parçası okumuş olduk işte bakın. Hem de Das ist mir Wurst'u öğrenmiş olduk. Hemen devam edelim. İkinci Redewendungumuz nur Bahnhof verstehen. Bakalım bu ne demekmiş. Sadece Bahnhof yani tren istasyonu anlamak. Was bedeutet der Ausdruck und wie benutzt man ihn? Onu nasıl kullanır? Wenn dir jemand sagt, ich verstehe nur Bahnhof, dann bedeutet das, dass derjenige keine Ahnung hat, wovon du gerade sprichst. Bakın yine okuma alıştırması diyorum. Çünkü bakın sprechen von'la kullanılıyor. Bunu buradan öğrendik. Wovon du gerade sprichst. Neyden konuşuyorsun diyor. Keine Ahnung hat diyor. Eğer sana birisi derse diyor ich verstehe nur Bahnhof, o birisi diyor, derjenige, onu söyleyen diyor. Keine Ahnung hat. Yani hiçbir fikri yoktur senin neyden konuştuğunla ilgili. Aslında iki cümle okuduk burada ama bir sürü şey öğrendik. Entweder, bakın, entweder musst du es ihm noch einmal erklären oder gleich das Thema wechseln. Diyor ki ya diyor sen ona tekrar açıklamak zorundasındır ya da ya ya da gleich das Thema wechseln. Hemen diyor wechseln. Temayı değiştirirsin diyor. Değiştirmelisin veya ona bir daha açıklamalısın diyor. Entweder odayla ilgili de bir e, örnek yapmış olduk bakın. Devam ediyorum. Das englische Äquivalent dazu wäre it's all Greek to me. Hmm, enteresan. Mesela bunlar Bahnhof diyor. İngilizler ne diyormuş? Bu bana Yunan diyormuş. Biz de bana Fransız diyoruz mesela. Ben konuya Fransızım abi, anlamadım. Enteresan, acaba e, kültürlerde neye göre değişiyor bu? E, neden İngilizler Yunan diyor da biz Fransız diyoruz? Bunlar neden Bahnhof diyor? Bakmak lazım. Evet, devam edelim. Umarım anlatabiliyorumdur e, bu okumayla ilgili. Devamlı her fırsatta gazete, dergi, işte e, bir Almanca videonun açıklama kısmı Almancaysa, ne bileyim ya her dakika böyle gözümüzün ona değmesi lazım. Bir sürü bir şey öğreniyoruz. Evet, devam edelim. Jemandem die Daumen drücken. Neden bu jemandem? Burada datif var. Yani eğer sana diyecekse de dir diyor. Dir die Daumen drücken. Sana Daumen drücken yapıyorum. Bakalım ne demekmiş. Was bedeutet der Ausdruck und wie benutzt man ihn? Bakın bunda devamlı okuyorum ki hepsinde aynı cümle yazmasına rağmen Ausdruck biraz aklımızda kalsın diye. In Deutschland benutzt man diese Redewendung um jemandem. Bir de bakın şu çok güzel. Hepsinin açıklaması ayrı şekilde başlıyor. Farklı bir şekilde başlamış. Farklı bir kullanımla başlamış. Yani burada demiş ki Almanya'da böyle kullanılır. Birisi, öbüründe demiş ki birisi sana böyle derse şunu dersin falan gibi. Bence çok mükemmel. Devam edelim. In Deutschland benutzt man diese Redewendung um jem bakın um zu. Süper. Um zu tekrar yapıyoruz. In Deutschland benutzt man diese Redewendung um jemandem viel Glück. Bugün okuyamıyorum. Nedense şey yapamadım. Um jemandem viel Glück zu wünschen. Yani diyor ki Almanya'da bunu kullanır diyor insanlar bu Redewendung'u birisine bol şans dilemek için. Buradaki um, burada şu fiili neyi, neyi, neye yapıyorsak onu koyuyoruz oraya. Mesela um Deutsch zu lernen. Almanca öğrenmeye.
Um viel Glück zu wünschen. Bol şans dilemeye kullanırlar. Kullanılır gibi. Devam ediyorum. Oft hebt der Sprecher dabei die Fäuste und zeigt dir, dass er tatsächlich seine Daumen drückt. Yani diyor ki avuçlarını, yumruklarını kaldırır ve e, Daumen ne baş parmaklarını böyle iyice bastırır yumruk şeklinde ki sana gösterir diyor bunu söylerken. Wenn du also jemandem Glück wünschen möchtest, dann sagst du korrekt, ich drück dir die Daumen şeklinde söylüyormuşsun. Mesela jemandem dedi ya, bakın burada da dir dedi. Ne yapıyor? İki yumruğunu kaldırıyor. Böyle öne doğru, böyle kafasının önüne doğru. Ve diyor ki ich drück dir die Daumen deyip böyle sallıyor yumruklarını. Bu çok karşılaşacağınız bir şey. Bunu kullanın siz de eğer öyle bir durumla karşı karşıya kalırsanız. Öğrenmekte fayda var diyorum. Dördüncüye geçiyoruz. Na, na. Sadece na. Ee, hep soruluyor böyle na ya ne demek, nasıl oluyor falan gibi. Tam bir e, karşılığı yok ama WhatsApp diye çevirmiş bu İngilizcesi WhatsApp, hani ne haber gibi. E, burada da güzel bir tanımlama var. Diyor ki yine söylüyoruz. Was bedeutet der Ausdruck und wie benutzt man ihn? Es ist gar nicht so leicht, eine Unterhaltung mit einem Deutschen anzufangen. Bakın. Es'li cümle, es ist gar nicht so leicht. Ne? Anzufangen. Başlamak. Zu. İkinci cümlede zu gelmiş. E, fiilin önüne. Ayrılabilir bir fiil olduğu için arasına gelmiş. O diyor kolay değildir. Bir Almanla bir Unterhaltung'a başlamak. Unterhaltung ne? Muhabbete başlamak. Aber wenn man jemanden sehr gut kennt. Ama birisi birisini çok iyi tanıyorsa kann man einfach mit einem fragenden, soru soran bir na ile başlayabilir diyor. Und die Person wird darauf antworten. Bakın antworten darauf. Auf'la kullanılıyormuş antworten. Ne kadar güzel öğreniyoruz. Die Person wird darauf antworten. Ve diyor bu kişi cevap verecek, verir ona. Na ist wohl eine der effizientesten Arten, zugleich Hallo und wie geht es dir zu sagen. Diyor ki na diyor kesinlikle wohl eine der effizientesten, en etkili yöntemlerden, Arten, türlerden birisidir diyor. Hallo ile ve wie geht es dir ile de karşılaştırınca diyor. Hello ve wie geht es dir ile eşit derecede diyor. Wenn man sich ein bisschen klarer ausdrücken möchte, eğer istiyorsanız diyor biraz daha böyle açık sormayı, kann man das na um eine kurze Frage erweitern.
Küçük bir soruya dönüştürebilirsiniz diyor şeyi, na'yı. Zum Beispiel, na, alles gut? Oder na, was machst du? Yani birisine yaklaşıyorsunuz. Direkt alles gut değil de na, alles gut? Oder na, was machst du? Gibi arada bir na koyuyorsunuz. Hey, selam. Selam, ne haber? Selam, ne yapıyorsun? Gibi. Oradaki selam, na gibi. Devam edelim. Die Nase voll haben. Bu da çok kullanılan bir Redewendung. Özellikle iş yerlerinde falan çok duyarsınız. Artık böyle hep böyle şikayet edilir ya iş yerlerinde üstlerden falan. O aralarda çok böyle artık Nase voll derler. Bakalım ne demekmiş? Was bedeutet der Ausdruck und wie benutzt man ihn? Hier haben wir lediglich eine kreative Variante von genug ist genug. Genug ist genug, yeter, yeterdir demek. Yani artık yeter. Diyor ki mesela lediglich. Bilmiyorsunuz mesela lediglich'in ne olduğunu. Bakın sözlükten. Bu Nase voll haben'la buradaki açıklamayla aklınızda kalsın. Ben söylemeyeceğim şimdi. Der Ausdruck wird häufig benutzt. Wird benutzt, kullanılır, pasif. Häufig. Görmüştük birincide de sık sık. Wenn jemand eine bestimmte Situation satt hat. Satt haben. Ich bin satt dediğinde ne diyoruz? Tokum. Artık doyduğumda diyor. Belli bir durumda doyduğunda artık kullanılır diyor. Ve nicht mehr darüber reden will. Reden neyle kullanılıyormuş? Über'le. Az önce ne görmüştük? Antworten auf. Darauf antworten, darüber reden. Onun hakkında diyor konuşmak istemez diyor artık. Wenn du die laute Musik deines Nachbarn zum Beispiel wirklich nicht mehr hören kannst, artık diyor komşunun müziğini duymak iste, duymaya katlanamıyorsan, dann sagst du, ich habe die Nase voll von der lauten Musik. Diyor ki ben artık burnuma kadar geldi. Müzik burnuma kadar geldi artık. Müzikten yeter artık. Gına geldi diyor. Gına geldi demek aslında bu. Burnuma burama kadar geldi demek var ya işte o bu. Ee, von'la kullanılıyormuş. Oft hörst du vielleicht auch die Variante. Şu varyan, varyasyon da var. Ich habe die Schnauze voll. Bu daha çok kullanılıyor. Da wird das Wort Nase dann durch den weniger höflichen Kraftausdruck Schnauze ersetzt. Yani weniger höflichen demek kaba. Biraz daha kaba. Yani artık daha sinirli birini görürseniz Ich habe die Schnauze voll der. Ama bir kademe alt böyle daha nasıl diyebiliriz? Az önce söyledik zaten. Burama kadar geldi artık dersin. Bir de yeter artık gına geldi dersin. İkisi arasındaki fark gibi düşünebiliriz. Nase voll biraz daha e, höflich. Yani biraz daha kibar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yarın bonus bir video yüklemeyi düşünüyorum. Bu Redewendung'ların içinde geçtiği videolar olacak içinde. Bir gün sonra yüklemeyi düşündüm çünkü bir gün üzerine yatarsanız, öğrendikten sonra bir gün üzerine yatarsanız bence daha etkili şekilde öğrenmiş olursunuz, tekrar etmiş olursunuz diye düşündüm. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklarsanız beni çok mutlu edersiniz.
Eğer abone değilseniz abone butonu da hemen aşağıda orada. Yeni içeriklerle sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.